Haziran dayatması art niyetliliktir. MHP'ye darbe teşebbüsüdür. Ülkücüye ilanı yapılmamış savaştır.
MHP'de gözler şimdiden 19 Haziran Pazar gününe çevrildi. Genel Merkez TÜZÜK kurultayına gitmeyecek. BAHÇELİ ve A takımına göre 19 Haziran'da korsan kongre yapılacak.
Bu TÜZÜK Kongresi'nin problemli olduğu, olmayacağı, korsan kongre olacağı gibi iddiaların tamamen yanlış, doğru olmayan, yanlış bilgilendirilmeye dayanan, hukuka uymayan beyanlar olduğunu buradan sizlerle paylaşmak isterim.
Genel Başkan adaylarından Meral Akşener kongre öncesi delegelere seslendi. Akşener korsan kongre tanımına ise tepki gösterdi.
Elbette bir mücadele vardır. Bir taraf oturduğu iktidar alanını, temsil ettiği iktidar alanını terk etmemek için bir mücadele söz konusudur. Bir diğer taraftan da demokratik hakkını, demokrasi talebini, hukukun üstünlüğünü ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin potansiyeline uymayan bu 1 Kasım sonuçlarına itiraz eden ve medeni bir biçimde imzasını koyarak olağanüstü kurultay isteyen delegelerimizin, üst kurul delegelerimizin iradesi söz konusudur. Elbette ki kafa karıştırıcı pek çok sözler olacaktır. Ama bugün itibariyle söylenen sözlerin bir hükmü yoktur. 19 Haziran'daki kongremiz meşru, zorunlu, hukuka uygun, mahkemenin zorunlu tuttuğu bir kongredir. Ve bu kongrenin, bu kurultayın da hayırlara vesile olacağını düşünüyorum.
Bir açıklamada çağrı heyetinden geldi. Çağrı heyeti genel merkezin açıklamalarına itiraz etti.
19 Haziran 2016 olarak belirlediğimiz olağanüstü kongremizin korsan, darbe veya sakat olduğu yönünde çıkan bazı mesnetsiz haber ve isnatlar yukarıda izah ettiğimiz ve kamuoyunun da yakından takip ettiği ve bizzat gözler önünde yaşanan süreci hiçe saymak ve nihayet Türk milleti adına karar vermeye yetkili yerel ve üst mahkemenin kararlarını yok saymaktan başka bir şey değildir.
3 kişilik çağrı heyeti pazar günü yapılacak kongre öncesi delegelerin geleceği salonda inceleme yaptı. Habercilerin karşısına çıkan heyet yetki bizde dedi. Çağrı heyeti sözcüsü Ayhan Erel, BAHÇELİ gelmese de kurultayın toplanacağını açıkladı.
19 Haziran 2016 Pazar günü Bugün burada toplandığımız bu otelde Allah'ın izniyle bir bayram şöleni içerisinde, toy havasında, şenlik ortamında, kardeşçe duygular içerisinde omuz omuza, yan yana, gönül gönüle icra edilecek bu kongreden başka görüntüler bekleyenlerin hevesleri de kursağında kalacaktır. Kongrenin yapılması çağrı heyetine mahkeme tarafından verilen bir görev çerçevesinde yürütülmektedir. Yani bu kongreyi yapan, bu kongreyi düzenleyen, bu kongrenin yetkili ve sorumlusu mahkeme kararına göre çağrı heyetidir. Genel Başkanımız tensip edip, tasvip edip kurultaya gelmediği takdirde kurultaydaki delegelerimizin ve Dernekler Kanunu Yönetmeliği'nin 15. maddesinin 7. fıkrasına göre işlem yapılarak kongremiz çalışmalarına devam edecektir.
Çağrı heyeti MHP yönetimini de kongreye davet etti. 3 kişilik heyete göre MHP yönetiminin delegelerin 3'te 2'si olmadan kurultay toplanamaz sözleri gerçeği yansıtmıyor. Heyet 1200 üyenin salt çoğunluğu yani 601 üyenin imzasının yeterli olduğunu açıkladı.
3'te 2 kesinlikle şart değildir. Salt çoğunluk hem toplantı yeter sayısı için hem de karar yeter sayısı için salt çoğunluk yeterlidir.
Ayhan Erel kendi görevlerinin pazar günü divanın oluşumuyla sona ereceğini belirtti. Ardından da herkesi çıkacak karara saygı duymaya davet etti.
Pazar günü yapılacak olan Milliyetçi Hareket Partisi Olağanüstü Büyük Kongresi'nin divanı teşekkül ettiğinde bizim görevimiz sona eriyor. Ondan sonra artık inisiyatif divanda ve bu kurultayı oluşturan çok değerli üst kurul delegelerimizdir. Oradaki irade hangi yönde bir karar verirse o karara herkes uymak zorundadır. Kurultaylar Türk devlet geleneğinde ta Orta Asya'dan beri süre gelen bir şekilde devam etmektedir. Kurultayda alınan kararlara herkes uymak zorundadır. Han da uymak zorundadır, Hakan da uymak zorundadır, Kaan da uymak zorundadır.